Sokak elektrik kabloları dışarıda, sanırım İzmir'deki gibi birkaç kişinin ölmesini bekliyorlar müdahale etmek için.
Açıkta bırakılan elektrik kabloları mahalle sakinlerini tedirgin etti. Bölgeye gelen BEDAŞ ekiplerinin akıl almaz çözümü ise tepki çekti.
Görevli arkadaşların yaptığı iş, bakın şuradan toprak alıp üstüne atmak. Yani insan canı bunlar için bu kadar işte ucuz.
İstanbul Arnavutköy Merkez Mahallesi'nde bir trafonun yanında bulunan elektrik direği çıkarıldı.
Mabeyin Sokak elektrik kabloları dışarıda, sanırım İzmir'deki gibi birkaç kişinin ölmesini bekliyorlar müdahale etmek için.
Direk çıkarılınca kaldırımdan geçen elektrik kabloları gün yüzüne çıktı. Durumu fark eden bir vatandaş video çekerek olayı BEDAŞ'a bildirdi.
Kablosu.
Olay yerine giden BEDAŞ ekipleri tehlike saçan elektrik kabloları için ilginç bir çözüm buldu. Ekipler çayırlık alandan toprak alarak kabloların üzerini kapattı.
Şimdi bu yağmur buradan geldiğinde yağmur suyu bu toprağı buradan alıp götürmeyecek ve bu bir daha açığa çıkmayacakmış gibi saçma sapan bir çalışma yapmışlar. Gerçekten yazıklar olsun.
İzmir'de benzer ihmalkarlıklar nedeniyle iki kişinin hayatını kaybetmesi nedeniyle mahalle sakinleri tedirgin. Ekiplerin acilen kalıcı bir önlem alması bekleniyor.
İnsan canı bunlar için bu kadar işte ucuz.
Bunun bir an önce e, yapılması gerektiğini düşünüyorum. Çocuklarımız sonuçta dışarıda oynuyorlar. Bir de hani yağmur falan yağdığı zaman biz de korkuyoruz. Artık hani bizim de başımıza gelir diye gerçekten hani İstanbul gibi bir yerde yaşıyoruz. Biz de korkuyoruz. Yani bir an önce yapılmasını istiyoruz.
Biz burada arabalarımıza park ediyoruz. İşte bu yolu kullanıyoruz, eve gidiyoruz. Benim zaten aşağıda dükkanım da var. Yani böyle olay olması bizi gerçekten zorluyor. Bir yağmur yağsa şu anda oradaki elektrikte bir arıza çıksa, kısa devre olsa doğalgaza sıçrayacak. Yani belki daha büyük bir olay olacak. Zaten burası ara mahalle. Çocuklar parkta oynuyor. Bir olay olsa burada Allah korusun daha büyük olaylar olabilir yani.